Kapı kapı gezdiniz. Biraz o desteğinizden ve çalışmadan bahseder misiniz?
Özellikle arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. 54 milletvekili imzasını attı. Avrupa Birliği yeterince bu konuda bence yapmadı. Çok daha fazlasını bekliyoruz. Avrupa Komisyonu'ndan, bütün Avrupa kurumlarından Türkiye'ye bu zor zamanlarda destek olmasını bekliyoruz. Maddi, manevi ve siyasi anlamda Türkiye'nin yanında olmalarını bekliyoruz ve bütün çabalarım bu konuda yetersiz değil düşünüyorum ve devam edeceğim. Hep beraber arkadaşlarımla beraber çağrıda bulunacağız ve gelecek haftalardan birilerinde de Türkiye'ye gideceğiz. O yerleri, Hatay özellikle bir heyetle, Avrupa Liberaller ve Demokratların heyetinde Türkiye'ye gidiyoruz.
Kimlerle?
Özellikle Hatay'a bu deprem sonucunu görmek istiyoruz ve aynı zamanda Avrupa kurumlarına tekrar bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Ve acaba neler yapabiliriz? Türkiye için daha fazla neler yapabiliriz? Ne türlü inisiyatiflerde bulunabiliriz? Bunları meslek arkadaşlarımla beraber tartışacağız gelecek haftalarda.
Gerekli hassasiyeti gösterdi mi Avrupa Birliği ve oradaki meslektaşlarınız?
Avrupa Birliği Türkiye'nin yanında oldu ama bence gerekli bir şekilde olmadı. Çok daha fazlasını bekliyoruz. Çünkü Avrupa Birliği 27 ülkeden oluşan bir kurumdur. Çok daha büyük etkinlikler bekliyoruz, inisiyatifler bekliyoruz ve Türkiye'nin yanında olmasını bekliyoruz. Çünkü Avrupa Birliği Türkiye'nin stratejik bir ortağıdır. Stratejik sorunlara beraber çözüm aramak istiyoruz.
Peki, teşekkür etmek istersiniz şimdi Büyükelçimize.
Teşekkürler. Gelin gelin. Evet. Ben İlhan Bey'e, çok değerli Avrupa Parlamentosu Milletvekili Sayın İlhan Küçük'e ve Bulgaristan'da Türkiye için kalbi atan, Türkiye'deki depremzedelere yardım için seferber olan bütün kardeşlerimize, dostlarımıza şükranlarımı ifade etmek istiyorum. İlhan Bey, Avrupa Parlamentosu'nda Brüksel'de seferber oldu arkadaşlarıyla beraber. İlk önce farkındalık yaratmak, Türkiye'deki depremin büyüklüğünü ortaya koymak ve bu Avrupa Parlamentosu ve Brüksel nezdindeki yardımlarını da artarak devamını sağlamak maksadıyla. Ama Bulgaristan çok özel. Bulgaristan'da devleti, hükümeti, halkıyla Türkiye için mobilize oldular. Bulgaristan Türk ve Müslümanlarına ben özellikle şükranlarımı sunmak istiyorum. Bizimle ağladılar, uykusuz kaldılar. O bizim içine düştüğümüz o büyük elem girdabının içine kendileri de düştüler. Bunu gözlemleyebiliyoruz. Ve Bulgaristan'ın her tarafından yardımlar adeta bir sel şeklinde Türkiye'ye yöneldi. Bu noktada da Hak ve Özgürlükler Hareketi'ne özellikle teşekkür ediyorum.
Baş Müftülüğümüze özellikle teşekkür ediyorum. Bu iki önemli kurum Türkiye'ye yardımların ulaştırılmasında, organizasyonunda çok büyük işlev gördüler.
Peki bu gönül desteğinin boyutu neydi Sayın Büyükelçim?
Yani ben bazı rakamlar söyleyeceğim.
Nakdi olarak.
Gerçekten inanılmaz rakamlar bunlar. Depremin ilk günü, yani 6 Şubat günü Bulgaristan'dan ilk yardım tırı yola çıkmıştı. Düşünebiliyor musunuz? Yani o kadar erken hareket ettiler. Toplam 110 tır dolusu, 40 bine yakın battaniye, 800'den fazla çadır, 500 tona yakın gıda malzemesi ve 350 tona yakın kıyafet şu anda zaten ulaşmış durumda depremzedelere. Onunla kalmadılar. Hem Hak ve Özgürlükler Hareketi hem Baş Müftülük nakdi yardım kampanyası başlattılar. 2 milyon levaya ulaşan iki kanaldan da nakdi yardımlar toplandı. Onların bir kısmı doğrudan AFAD'a Türkiye'ye, bir kısmı da burada şu anda depremzedelerimizin en ihtiyaç duyduğu konteynerlerin alınması amacıyla Büyükelçiliğimizin aracılığıyla kullanılıyor, sarf ediliyor.
Dış dünyadan böyle bir seferberlik var mıydı başka yerde?
Ya bütün tabii dış dünya bir şeyler yapmaya çalıştı. İşte İlhan Bey Özbekistan'daymış, orayı anlattı bana ne kadar üzgün ve Türkiye'ye yardıma hazır olduklarını. Ama Bulgaristan başka. Yani Bulgaristan'daki seferberlik, Bulgaristan'daki o gönülden bağ, Bulgar dostlarımıza da çok teşekkür ediyoruz ayrıyeten. Başka hiçbir yerde yok. Düşünün, 10 Şubat günü Bulgaristan Avrupa ülkesinde bir ilk olmak üzere bayrağını yarıya indirdi bizim için. Arnavutluk'tan önce, Makedonya'dan önce, Bosna Hersek'ten önce, bütün Avrupa Birliği ülkelerinden önce bunu Bulgaristan yaptı.
Sayın Büyükelçim,
Müthiş bir şey, müthiş bir şey. Müthiştir yani. Yani buyurun.
sizin pardon, <laughs> sizin son günlerde bir açıklamanız var. Bulgaristan artık bizim için komşu değil, biz kan kardeşiz diye.
Öyle öyle.
Bu açıklama Bulgaristan'da nasıl bir etki yarattı? Size geri dönüşleri var mı?
Ya çok ağladılar. O tören Cumhurbaşkanı Radev'in Türkiye'ye giden ilk kurtarma ekipleri de orada aynı gün, yani 6'sında Adana'da olan o ekiplere bir teşekkür töreni oldu Perşembe günü. Beni de çağırdılar. Ve ben konuşmamı yaparken ben zaten çok ağlıyorum, sürekli ağlıyorum ama kendimi tuttum, ağlamamaya çalıştım. Ama ben konuşurken baktım o koskoca bakanlar, generaller, pilotlar, itfaiyeciler gözlerinden yaşlar süzülerek hakikaten beni dinlediler. Biliyorum ki onlar da çok gönülden, çok büyük bir duygusal bağla bağlandılar komşularına.
Çok teşekkür ederim efendim.
Sağ olunuz, sağ olun. Hadi bakalım.
Şu Euro